Allah hiç kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Herkesin kazandığı iyilik kendi lehine, yaptığı kötülük de kendi aleyhinedir. Ey Rabbimiz! Unutur veya yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği yükü taşıtma. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Allah diyor ki, bilin ki dünya hayatı sadece bir oyun, eğlence, süs, aranızda bir övünme ve mal mülk, evlat çoğaltma yarışından ibarettir. Bu tıpkı bir yağmur gibidir. Bitirdiği nebat çiftçilerin hoşuna gider, sonra kurur, sararır ve çer çöp olur. Ahirette ise şiddetli bir azap, Allah'tan bir mağfiret ve rıza vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir yararlanmadan başka bir şey değildir. O halde Rabbinizden bir bağışlanmaya ve genişliği gökler ve yer kadar olan Allah'a ve peygamberlerine iman edenler için hazırlanmış cennete koşun. Bu Allah'ın bir lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın gökten su indirmesine, onunla ölü toprakları diriltmesine bakmıyorlar mı? İşte bunda işiten bir topluluk için nice ibretler vardır. Kalpleri İslam'a açılan kimse, Rabbinden bir nur üzerindedir. Allah'ı anmaktan kalpleri katılaşmış olanlara yazıklar olsun. Onlar apaçık bir sapıklık içindedir. Allah en güzel öğüdü tekrarlanan ayetleriyle bir kitap olarak indirdi. Rabbinden korkanların derileri ürperir. Sonra deri gevşer ve kalpleri Allah'ı anmaya yumuşar. İşte bu Allah'ın hidayetidir. Dilediğini bu yolla hidayete erdirir. Allah'ın saptırdığı kimsenin ise bir rehberi yoktur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Şüphesiz zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Öyleyse boş kaldın mı hemen başka bir işe koyul ve yalnızca Rabbine yönel.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ancak akıl sahipleri öğüt alır. Allah kimin gönlünü İslam'a açmışsa o Rabbinden bir nur üzeredir. Kalpleri katılaşmış olanlara gelince onlar apaçık bir sapıklık içindedir. De ki, ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki O çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Müminler ancak o kimselerdir ki, Allah anıldığı zaman kalpleri titrer. Onlara ayetleri okunduğunda imanlarını artırır ve yalnızca Rablerine tevekkül ederler. Onlar, namazı dosdoğru kılan ve kendilerine verdiğimiz rızıktan infak edenlerdir. İşte gerçek müminler onlardır. Onlara Rableri katında yüksek dereceler, bağışlanma ve değerli bir rızık vardır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Cehennemlikler ile cennetlikler bir olmaz. Cennetlikler kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, elbette onu Allah korkusundan baş eğmiş, parçalanmış görürdün. Biz insanlara düşünsünler diye böyle misaller veriyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eğer o kişi Allah'a yakın olanlardan ise ona rahatlık, güzel rızık ve nimet dolu cennet vardır. Eğer sağdakilerden ise selam sana, sağ ehildensin. Ama eğer yalanlayan, sapkınlardan ise ona da kaynar sudan bir ziyafet ve alevli cehenneme giriş vardır. Şüphesiz ki bu tartışılmaz bir hakikattir. Öyleyse büyük Rabbinin adını tesbih et. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim, din gününün sahibi olan Allah'a mahsustur. Ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapmışların yoluna değil.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun biz Lokman'a Allah'a şükret diye hikmet verdik. Kim şükrederse ancak kendisi için şükretmiş olur. Kim de nankörlük ederse bilsin ki Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. O her türlü övgüye layıktır. Lokman oğluna öğüt vererek dedi ki, Yavrucuğum, Allah'a ortak koşma. Şüphesiz ki şirk büyük bir zulümdür. Biz insana anne babasına iyi davranmasını emrettik. Çünkü annesi onu nice sıkıntılarla karnında taşıdı ve sütten kesilmesi 2 yıl sürdü. Bana ve anne babana şükret, dönüş banadır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, mutlak hükümranlık elinde olan Allah ne yücedir. O her şeye gücü yetendir. Hanginizin daha güzel amel işleyeceğini sınamak için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. O mutlak galiptir, çok bağışlayandır. O 7 kat gökleri uyum içinde yaratandır. Rahman'ın yaratışında hiçbir düzensizlik bulamazsın. Bir gözünü çevir de bak, bir bozukluk görüyor musun? Sonra tekrar tekrar bak, gözün bir bozukluk bulamadan bitkin halde sana dönecektir. Yeryüzünü sizin için kullanışlı kılan O'dur. Haydi O'nun yollarında dolaşın ve Allah'ın rızkından yiyin. Ama unutmayın ki dönüş yalnız O'nadır. Gökte olanın sizi yere geçirmeyeceğinden emin misiniz? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbin kendisinden başkasına ibadet etmemenizi ve anne babaya iyilik etmeyi kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama. Onlara gönül alıcı, güzel sözler söyle. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger ve şöyle dua et. Rabbim, onlar beni küçükken nasıl yetiştirdilerse şimdi sen de onlara merhamet et. Rabbiniz içinizde olanı en iyi bilendir. Eğer iyi davranırsanız bilin ki Allah günaha yönelip kendisine dönenleri bağışlayandır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Onları ancak gözlerin dehşetle baka kalacağı bir güne erteliyor. O gün dehşetten başlarını yukarı kaldırırlar, gözlerini bile kıpırdatamazlar. Kalpleri bomboş bir halde korkuyla çarpar. İnsanları azabın geleceği gün konusunda uyar. O gün zalimler, Rabbimiz bizi kısa bir süre daha ertele, davetine uyup peygamberlerine tabi olalım derler. Oysa daha önce hiç yok olup gitmeyeceklerine yemin etmişlerdi.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kim benim zikrimden yüz çevirirse ona dar bir hayat vardır ve kıyamet günü onu kör olarak haşrederiz. O der ki, Rabbim beni neden kör olarak haşrettin? Oysa ben dünyada görebiliyordum. Allah buyurur, sana ayetlerimiz geldi ama sen onları unuttun. Bugün de sen unutuluyorsun. İşte haddi aşan ve Rabbinin ayetlerine iman etmeyenleri böyle cezalandırırız. Onların azabı çok şiddetlidir ve asla hafifletilmez. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her nefis kazandığına karşılık bir rehindir. Ancak sağ eli olanlar müstesna. Onlar cennetlerde olacak ve günahkarlara soracaklar. Sizi bu yakıcı ateşe sürükleyen neydi? Onlar diyecekler ki, biz namaz kılanlardan değildik. Yoksula yedirmezdik. Batıla dalanlarla birlikte biz de dalardık. Ceza gününü yalanlardık. Ölüm gelip çattığında gerçeği anladık. Ama iş işten geçmişti. Onlar sanki aslandan kaçan ürkek yaban eşekleri gibidir. Hayır, bilin ki Kur'an bir öğüttür. Dileyen onu düşünür. Ancak Allah dilemedikçe kimse öğüt almaz. O takvaya layık ve mağfiret sahibidir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, ölmeyen, daima diri olan Allah'a güvenip dayan ve onu hamd ile tesbih et. Kullarının günahlarından haberdar olarak yeten O'dur. Gökleri, yeri ve ikisi arasındakileri 6 günde yaratan, sonra arşa hükmeden Rahmandır. Bunu bir bilene sor. Onlara Rahman'a secde edin denildiğinde, Rahman da neymiş? Senin bize emrettiğine mi secde edeceğiz? Derler ve bu onların nefretini artırır. Ey Muhammed! De ki, onu göklerin ve yerin sırrını bilen indirmiştir. Şüphesiz o bağışlayandır, merhamet edendir.